Evet, merhabalar herkese. Bugün LinkedIn'de kaydırmalı olarak post paylaşmayı göreceğiz ve bunu hazırlamayı tabii ki. Bunu Canva ile yapacağız. Photoshop veya Illustrator'la da yapabilirsiniz pek tabii. Fakat ücretsiz olması ve genel kullanıma daha açık olması nedeniyle Canva'yı tercih ettim. Canva'yı açtığınızda hemen özel boyut diyorsunuz. Boyutlarımız genişliği 1080, yüksekliği 1350 olacak şekilde. Birimde piksel oluyor. Yeni tasarım oluşturuyorum. Evet, tasarım oluştu. Şu şekilde şunları kapatalım. Burada çok fazla videoyu da uzatmamak için direkt hazır bir tasarım üstünden gideceğim. Şuraya sosyal medya yazalım hemen. Şu şekilde direkt koyabiliriz. Daha sonra bu kaydırmalı bir post olacağı için, yani kaydırmalı bir gönderi olacağı için yana kaydırılınca ne olması, yani ne açılması gerektiğini de yeni bir sayfada yapacağız. Sayfa ekle dedim. Yine seçiyorum. Bir tane daha sayfa ekleyeyim. Seçtim. Hatta bir tane daha ekleyelim. Ücretsiz bir tane. Şunu ekleyebiliriz. Burada ilk sayfa bu olacak şekilde 2, 3 ve 4 kaydırmalı görsellerimiz şu an hazır. Burada bunun kaydırmalı olarak LinkedIn'de paylaşılabilmesi için indirirken PNG değil PDF seçmeliyiz ve PDF'de tüm sayfalar seçili olmalı. Bazısını istemiyorsanız tabii buradan çıkarabilirsiniz. Ya da bunu yaptıktan sonra buradan silip ya da çoğaltıp ya da daha farklı istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Yani şunu öne almak isterseniz örnek olarak ilk sayfada şuradaki oklardan aşağı yukarıya ayarlayabilirsiniz. İlk hangisinin çıkmasını istiyorsanız insanların karşısına. Hemen indirelim. İndir. Tekrar PDF. 1.4 sayfa seçili. İndirine tıklıyoruz. Bu şekilde iniyor. Burada önemli olan LinkedIn'de bunu paylaşırken bir fotoğraf olarak değil bir dosya olarak paylaşmanız olacak. LinkedIn'de paylaşta daha fazla seçeneğine tıkladığınızda dosya geliyor. Oradaki dosya kısmına bu indirdiğiniz PDF'i yüklerseniz kaydırmalı olarak LinkedIn postunuzu paylaşabilirsiniz.